Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte iki bin yirmi iki yılı içerisinde yükselebilecek dört altcoin, yani dört meme coin'i sizlerle birlikte kısa ve öz başlıklar altında inceleyeceğiz. Öncelikle bu videodaki herhangi bir şey hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi içermemektedir. Kripto paralar yüksek volatiliteye sahip olduğu için e, yatırımcıların kendi araştırmalarını yapıp e, yatırım yapmaları en sağlıklısı olacaktır. Bitcoin üzerinde hemen kısaca konuşup sonra o dört altcoin'in başlık altında inceleyeceğiz. Bitcoin kırk iki bin altı yüz bandını denediği zaman bu güzel yükseliş geldikten sonra eğer kıramazsa şayet otuz sekiz bin dolarların geleceğini ve bu sarı çizgimiz ana destek direnç noktalarının altında da kapatırsak yine bir otuz yedi bin otuz beş bin arasına otuz dört bin arasına gidebileceğimizi düşünüyordum. Bu düşüncem hala daha geçerli. Bitcoin hala da sınırda, haberiniz olsun. Şimdi geçelim arkadaşlar. Öncelikle bitlo nokta com'a teşekkür ederiz. Türk borsası yüzlerce altcoin var. Sizler de açıklamalar kısmından yüzde yüzde elli indirim komisyonlu bitlo nokta com'a kayıt olabilirsiniz. Açıklamalar kısmına kayıt linkini koyuyorum. Kampanyalarda hız kesmeden devam ediyor. Şu anda herhangi bir kampanya yok ama önümüzdeki günlerde tekrardan bitlo nokta com birer kampanya daha yapacaktır diye düşünüyorum. Evet, iki bin yirmi ikide en çok yükselebilecek dört meme coin başlıklar arasında Doge. Doge'u biliyorsunuz arkadaşlar. Anlatmama gerek yok. Shiba Inu'yu de biliyoruz. Yakın markajda bilmediğimiz iki altcoin var. Yani ismini duyduğumuz ama ne işe yarar, ne yapar, ne eder? İki altcoin var. Onlarınkini okuyacağım. Daha sonra videoyu bitireceğiz. Ve bir çağrı atacağız. Bugün on üç Mart iki bin yirmi iki. Bir sene sonra bu videonun aynısını Allah nasip ederse çekeriz. O gün on üç Mart'ta bu dört altcoin kaç paraymış? iki bin yirmi üç on üç Mart'ta kaç para olmuş? Bakacağız, değerlendirme, kıyas yapacağız. Dogelon Mars, gezegenler arası seyahatler. Dogelon Mars, meme tokenların en trendi Doge'un bir alt token olarak biliniyor. Bu token Musk'tan sonra destek alarak iki ünlü markanın birleşmesine ön ayak olmuş oldu. Çoğu meme token'da olduğu gibi Dogelon Mars da merkezi olmayan bir proje olarak karşımıza çıkıyor. Ayrıca Dogelon Mars köpek temalı bir token olmasının da dışında Mars'ta gezinti ve yeni kişilerle tanışma temalı bir oyun içerisinde kullanılmasıyla da dikkat çekiyor. Ve dördüncü sıradaki Akita Inu, en iyi cross chain. Akita Inu ise Ethereum ağına dayanan ve gayet ölçülü piyasa duruşu ile dikkat çekemeyen bir meme token olarak bu listede yer alıyor. Öncelikle sosyal bir deney olarak başlatılan bu proje benzer görüşlere sahip birçok kişinin birleşmesiyle meme token oldu. Projenin en çekici yanı ise Avax, yani Avax blockchain'i ile zincirler arası çalışabiliyor ve Dolayısıyla daha işlevsel bir meme token olarak görünüyor. Bu yazıda yer alan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi içermemektedir. Yatırımcılar kripto para birimlerinin yüksek volatilite ve dolayısıyla risk taşıdığının farkında olmalı, kendi araştırmaları doğrultusunda işlemlerini gerçekleştirmelidir. Bizim videoda da geçerli dostlar bu. Şimdi dört tane altcoin'e baktık. Kısa ve öz. Bunlar dostlar. Bir sene sonra bakalım. Tekrar ikinci videoyu çekmek nasip olursa çekeriz. Kaç atıyorum bugünkü bin dolarla o gün ki bin dolarımız kaç olmuş? Çünkü Türk lirası demeyeceğim. Türk lirası sürekli değiştiği için bugünkü bin lirayı belki önümüzdeki senenin beş bin lirası bulur. Hiç bilinmez maalesef. Kendinize bakın. Hoşça kalın dostlar.